Merhabalar. Şimdi Muhammed'in Node.js ile mikroservisler konu başlıklı sunumu için davet edeceğim. Kendisi GetContact mesajlaşma ekibimizde bir yıldır bizimle beraber. Gerçek zamanlı uygulamalar üzerinde de oldukça deneyimli. Hemen Muhammed'i ben yayına alıyorum. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk Sibel.
Ben sunumumu da aktarıyorum, yayına alıyorum Muhammed. Sana kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Teşekkürler Sibel. Merhaba herkese. Size Node.js'te mikroservislere nasıl geçiş yaptığımızı anlatacağım. Önce bir kendimden bahsedeyim. Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği mezunuyum. Yazılıma başladığım zaman tarayıcıda 3 boyutlu programlar geliştiriyordum. Ardından Makers Türkiye'de bir yazılım ve IoT ile ilgili bir tecrübem oldu. Bir 9 ay kadar freelance çalıştıktan sonra da GetContact ekibine dahil oldum. GetContact'ın chat tarafında çalışıyorum. Eğer ki aranızda bilmeyenler varsa GetContact uygulamasında aynı diğer mesajlaşma uygulamalarıyla benzer özelliklerde bir chat tarafı var. Ben de oranın backend'indeyim. Bugün neler anlatacağım? Öncelikle GetContact chat'in hikayesinden yola çıkarak anlatacağım bu işi. Çünkü hani kendi yaşadıklarımdan yola çıkmak güzel olacaktır diye düşündüm. Bu proje ilk başta bir monolitti. Buradan bir mikroservise geçiş yaşandı ve burada karşılaştığımız mücadeleler ve bunları nasıl çözdüğümüz. Aynı zamanda da bunu Node.js, TypeScript ve diğer kütüphane araçlarla birlikte nasıl kolay bir şekilde yaptığımızı göstereceğim. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu sonuçta kişisel deneyimlerimden yola çıkarak anlattığım bir şey. Herhangi bir sorunuz ya da karşı çıktığınız bir görüşünüz olursa sorular kısmından sorabilir ya da yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Gün içerisinde sorularınızın hepsine yazılı olarak cevap verilecek. Şimdi ilk başta Node.js'ten bahsetmek istiyorum. JavaScript aslında ilk çıktığında tarayıcıda kullanıcıların etkileşim sağlayabileceği bir script diline ihtiyaç olduğu için çıktı. Ve burada en büyük ana faktör şuydu. Tarayıcının hiçbir zaman bloklanmaması lazımdı. Çünkü kullanıcı bir yandan yazarken bir yandan başka bir yere tıklayabilir. Bir yandan arka plandan veri çekiyor olabilirsiniz. Ve bunların tarayıcıyı bloklamaması gerekiyordu. Bu yüzden de Node.js aslında JavaScript event bazlı ve asenkron bir yapıya sahip olarak tasarlandı. Node.js dediğimizde aslında JavaScript'in bizim sunucu tarafında kullanabilmemizi sağlayan motorun adı. Şimdi şu yandaki görsel üzerinden çok basit bir şekilde nasıl Node.js bu işleri tıkanmadan yapabiliyor, bir ondan bahsedeceğim. Neden böyle avantajlı bir yapısı var?
Fotoğrafta gördüğünüz Magnus Carlsen aslında dünyanın en iyi satranç oyuncularından bir tanesi. Ve burada 15 kişiye karşı aynı anda satranç oynuyor. Tabii ki diğer satranç oynadığı insanlar onun kadar iyi değil. O yüzden Magnus Carlsen bir hamle yapıyor. Sonra karşısındaki kişinin cevap vermesini bekliyor. Aslında onun da karşı hamle yapması için belli bir süre düşünmesi lazım. Ama Magnus Carlsen çok hızlı düşünüp hamleyi yaparken diğer taraf yavaş bir şekilde aslında tepki veriyor. Bu diğer kişi hamlesini yaparken Magnus Carlsen beklemeden yan masaya geçiyor. Öbür masaya geçiyor, öbür masaya geçiyor ve çemberi sürekli tamamlıyor. Aslında bunu yaptığımız zaman Node.js'in event bazlı bu asenkron yapısına benzer bir şey yapmış oluyor Magnus Carlsen. Bunun antitezi nedir? Yani diğer senkronize çalışan programlama dillerinde nasıl oluyor? Diğer dillerde genellikle bir hamle yapıp karşı tarafın cevap vermesini bekleyip aslında bir oyunu bitirmeden diğer oyuna geçemiyorsunuz. Yalnız JavaScript kullanırsanız bu şekilde 1'e 15 gibi satranç mücadeleleri yapmanız mümkün. Bu açıdan baktığımızda da chat için çok uygun bir yapısı var. Felsefesi gereği aslında şöyle bir yaklaşımı var. Kendisi çok az bize core, aslında çekirdek paket sunuyor, çekirdek özellik sunuyor. Kalan diğer kısımların community tarafından eklenmesini bekliyor. Buna da aslında gerçekten başarılı olmuşlar. Çünkü NPM'e baktığımız zaman 1.3 milyondan fazla NPM paketi var ve belki de hani en büyük komünitelerden bir tanesine sahip programlama dili. Burada da o paketlerden bazılarını koydum. Böyle olunca da çok gereksiz diyebileceğimiz paketler de koyabiliyorlar. Ama güzel yani herkesin bir şekilde bir katkı yapması, ortaya bir şey koyması sonuçta büyütüyor ekosistemi. Şimdi chat tarafının, GetContact chat tarafının tarihsel yolculuğundan bir bahsedeyim. Sonra da bu yolculukları nasıl geçtiğimizi söyleyeceğim. İlk başta çıktığı zaman tabii ki chat için Node.js seçildi ve hızlı geliştirme imkanı da sağladığı için onunla başlandı. Ardından bu monolit bir yapıda kurulmuştu. Ancak scalable'dı, yani halen de monolit olmasına rağmen yatayda genişleyebilir bir yapıdaydı. Kodlar büyüdükçe, proje karmaşıklaştıkça JavaScript'ten TypeScript'e geçmemiz gerektiğini gördük. Çünkü debug etmek zor oluyordu ve değişkenlerin tipini bir bakışta kestiremiyorduk. Bu da aynı anda çok fazla bilgiyi aklımızda tutmamızı gerektiriyordu. TypeScript'e geçince bu bizim için kolaylaştı. Ardından Ekim aylarında bir şey oldu. Mikroservise geçmemiz gerektiğini gördük. Çünkü yeni gelecek olan özellikler şu anki monolit yapının kaldıramayabileceği bazı istekleri sahip. Mikroservise geçmeden önce bir repository service pattern uygulayarak proje içerisinde aslında bir ayrım yapmış olduk. Halen daha monolit projenin içindeyken. Bu pattern'ın detaylarından az sonra bahsedeceğim.
Bir de kendi Express ve custom yapımızı kullanıyorduk. Burada daha böyle bize belli bir mimari sunan Nest.js framework'üne geçtik. Her şey hazır olduğunda da mikroservislerimizi yayına alacağız. Şimdi biraz da görsel üzerinden anlatırsak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Sol tarafta gördüğünüz yapı aslında ilk kurulan ve halen daha devam eden monolit ancak yatayda genişleyebilen yapı. Burada işler nasıl oluyor? Client bir istek gönderiyor. Load Balancer bunu herhangi bir Node.js uygulamasına dağıtıyor. Ardından o Node.js uygulaması gerekli işlemi yapıp client'a cevap dönüyor. Eğer ki başka bir Node.js'le haberleşmesi gerekiyorsa da bunu da Message Broker üzerinden yapıyor. Bizim ulaşmak istediğimiz senaryo ise sağ taraftaki. Burada ilk başta direkt göze çarpan şey, Load Balancer'ın hemen ardında geniş bir gateway servisimiz var. Gateway şuna yarıyor. Tek özelliği client'tan gelen bağlantının aslında gateway ile kurulması ve gateway'in arkadaki servislerden hangisine ne istek gitmesi gerektiğini bilip buna göre yönlendirme yapması gerekiyor. Aynı zamanda da arkadaki servislerden eğer ki gateway'in üzerine bir mesaj gelirse bunu da ilgili client'a iletmesi gerekiyor. Soldaki bir tane monolit şu anda buradan baktığımızda 5 tane mikroservise bölünmüş durumda. Şimdi mikroservislere neden geçiyoruz? Yatay olarak genişlemek her zaman projenin ihtiyaçlarını karşılamıyor. Fonksiyonel olarak da genişleyebiliyor olmanız lazım. Bir monolit uygulamaya bir yerden sonra yeni fonksiyonlar eklemek her zaman o kadar kolay olmuyor. Ancak mikroserviste sonuçta yapılar birbirinden ayrıldığı için fonksiyonel genişlemek çok daha kolay oluyor. Tabii ki hata toleransını artırır. Bir servis artık 5 tane mikroservise dağıldığı için karmaşıklığımız da azalıyor. Tabii ki bütün genel yapının karmaşıklığı artıyor, orası ayrı. Ancak her servisin kendi içerisinde daha kolay yönetilebildiğini göreceksiniz. Her servis tabii ki de artık bir zamandan sonra kendi ekibine sahip olacağı için daha da paralel geliştirme imkanı sunuyor ve bir teknolojiye bağlı kalmanızın önüne geçiyorsunuz. Bu geçişi yaparken ilk başta yapılması gerekenleri şöyle liste olarak bir görelim. Bir kere eğer ki yeterli insan kaynağınız yoksa monolitten mikroservise geçmeniz sizin için daha da büyük bir yük olacaktır. Ve projenizin şu anda var olan monolit yapıdaki projenizin büyük ihtimalle birbirine geçmiş iç içe bir yapısı var. Bunun mümkün olduğu kadar ayrılması, ayrı mantıksal birimlere bölünmesi gerekiyor. Bu mikroservislerin birbirleriyle haberleşebilmesi için bir aslında kontratlara ihtiyacımız var. Bu iletişim şeması dediğim şeyler aslında kontratlar. Nasıl oluyor? Onu da az sonra göreceğiz aslında. Tabii ki bu ayrı ayrı mikroservislerin her birisinin de benzer ortak özelliklere ihtiyacı oluyor. Örneğin encryption için ortak bir kütüphane kullanmanız gerekiyor olabilir. Bunun da bir şekilde yönetilmesi, herkesin aynı ortak kütüphaneye sahip olması gerekiyor.
Şimdi ben bugün yeterli insan kaynağına ya da deployment'a dokunmayacağım, anlatmayacağım. Sadece aslında kod bazında, kod organizasyonu, proje organizasyonu bazında neler yapabileceğinizi göstereceğim. Yeterli insan kaynağı ile ilgili de şunu söyleyebilirim. Biz şu anda chat ekibinde 4 kişiyiz. 4 kişiyle gayet bugün anlattığım şeyler yönetilebiliyor, yürütülebiliyor. Chat tarafı için de her zaman backend Node.js developer ilanlarımız açık. Şimdi projenin parçalanması için repository service pattern'ı kullanacağımızı söylemiştim. Yalnız burada bir şeyi ayırmak istiyorum. Projenizi bölerken aslında kod bazında bölmek ayrı bir mücadele. Bir noktada da mantıksal olarak nasıl ayıracağınıza karar vermeniz gerekiyor. O tabii ki her projenin kendi ihtiyacına göre değişir. Servisler arası kontratlar için, iletişim şeması için biz zaten var olan TypeScript interface'lerinden faydalandık. Ortak kütüphanelerin ve genel olarak aslında bizim repository'mizin yönetimi için de NX'i kullandık. Bunlardan daha sonra bahsedeceğim. Şimdi repository service pattern'ın mantığı şu. Sizin projenize bazı veri tabanında koyduğunuz modelleriniz var, entity'leriniz var. Bu entity'lere erişimi normalde farklı farklı yöntemlerle sağlayabilirsiniz. Yani veri tabanına erişeceğiniz yer herhangi bir yerde olabilir. Ancak repository service pattern şunu söylüyor. En yukarıda controller olsun. Dışarıdan gelen istekler controller'dan karşılansın. Sonra business logic'lerimiz, herhangi bizim projemize ait yazmamız gereken işte if else'lerimiz aslında servis katmanında olsun. Ne zaman veri tabanına erişmemiz ya da veri tabanına bir şey kaydetmemiz gerekiyorsa bunlar da repository'ler üzerinden yapılsın. Ve servislerin her birisi repository'lere dependency injection mekanizmasıyla erişebilsin. Böylece aslında kodun yapısal olarak daha yönetilebilir olmasını sağlıyor. Az önce yanlış slayta atlamışım. Şimdi asıl buraya geliyorum. Şimdi burada bir adım ileriye gidersek, yani bir önceki slaytta fark edeceksiniz zaten. User servisi hem user repository'e hem de order repository'e erişebiliyor. Eğer ki user servisi sadece user repository'e erişirse ve controller'ını da ayırırsak projemiz nasıl bir yapıya dönüşüyor? Aslında bu ekranda soldaki bulunan yapıya dönüşüyor. Yani daha böyle dikey bir şekilde her şeyin kendisine göre ayrıldığı, kendi içerisinde ayrıldığı bir yapıya dönüşüyor. Tabii ki user servisi order servisten bazı şeylere ihtiyaç duyabilir. Bu noktada da iki servis arasındaki haberleşmeyi dependency injection mekanizmasıyla kurmamız gerekiyor.
Ve günün sonunda projemiz oldukça birbirinden bağımsız modüllere ayrılmış oluyor. Bunu neden yapmalıyız? Bunu yapmak birincisi zaten var olan monoliti daha iyi yönetmenizi sağlar. İkincisi de sağ tarafta gördüğümüz ortak veri tabanını paylaşan bir mikroservis şeması. Çok basit haliyle. Sol taraftan sağ tarafa geçmek için yapmamız gereken tek şey controller'lar seviyesinde aslında iletişim kurmak. Yani user servisten order servise bir şeye ihtiyaç duyuyorsam sadece bir tane HTTP isteği atmalıyım kodu import etmek yerine. Bu da bizim yarın öbür gün mikroservise geçme niyetimiz varsa işimizi oldukça kolaylaştıracaktır. Şimdi TypeScript interface'lerini seçerken alternatifler nelerdi? Protobuf, JSON ya da XML gibi language agnostic dediğimiz, yani aslında dilden bağımsız şemalar kullanabilirdik. Bu şemaları kullandığımız senaryoda şöyle bir sıkıntı var. Bunların sizin kullandığınız dile uygun bir şekilde compile edilmesi gerekiyor. Yani bizim için ekstra bir build step'i. Bu da ne olursa olsun bir noktada işimizi uzatıyor. Bizim hedefimiz her zaman en hızlı ve en kolay şekilde bu mikroservis geçişini tamamlamaktı. Biz de o yüzden bu şemaları kullanmak yerine zaten TypeScript kullandığımız için TypeScript interface'lerini tercih ettik. Peki bu TypeScript interface'leri bizim mikroservisler arasındaki haberleşmemizi nasıl kolaylaştırıyor? Şimdi monolit bir proje içerisinde bir kodu import ettiğiniz zaman zaten bütün metotları, işte parametreleri zaten elinizde type'lı olarak geliyor. Burada bir sorun yaşamıyorsunuz. Ancak ne zaman başka bir yere, dışarıya istek atmaya çalıştığınızda sonuçta bir HTTP isteğinin formatı her şey olabilir. Her şeyi gönderip her şeyi alabilirsiniz. İşte bu noktada ekstra bir type gereksinimi doğuyor. Bunu da güzel bir şekilde yapabileceğiniz, işinizi kolaylaştıracak bir yöntem aslında size sunacağım. Şöyle olacak. Bir tane enum öncelikle oluşturuyoruz. O en baştaki user paths dediğimiz enum. Bu sizin, örneğin user servisi için konuşuyorum. Var olan bütün istek atabileceğiniz adreslerin aslında bir isimlendirmesini yapıyorsunuz. Bu enum'da en önemli şey key ve value değerlerinin aynı olması lazım. Yani büyük harflerle get alt user key ise sağ tarafta da aynı şekilde values olması lazım. Ardından bir tane user endpoints diye bir değişken tanımlıyorum. Aslında burası benim istek attığım URL'nin tam adresi.
olması gerekiyor. Key'leri her zaman user paths'ten alıyoruz, yani enum içerisinden. Sağ taraftaki değerse endpoint adresi oluyor. Benzer şekilde de iki tane type objesine ihtiyacım var. Bir tanesi user request interface, yani aslında attığım request'lerin şablonunu belirliyor. Bir user'ı get yapabilmek için sadece user ID'ye ihtiyacım var. Response'unda da bana aşağıdaki type'da gördüğümüz gibi user ID, name ve email geliyor. Şimdi bu maalesef biraz pahalı. Yani bu işleri yapmak başta birazcık yorabilir. Ancak proje içerisinde kullanmaya kalktığınızda işinizi ne kadar kolaylaştırdığını göreceksiniz. Bunu çünkü var olan her endpoint'iniz için ve yeni eklenen her endpoint için yapmanız lazım. Peki bunu nasıl kullanacağız? Bunu bir kere arka planda bir implementasyon detayı olarak düşünün. Bunu bir kere yapıyoruz, bu çirkin tarafı. Diğer tarafta da bir tane yardımcı fonksiyon oluşturuyoruz. Bu yardımcı fonksiyonu type'lamamız gerekiyor. Nasıl type'layacağız? Send request to user in service dediğim fonksiyon aslında bir generic fonksiyon. Generic demek de ne demek? Şu başında gördüğüm büyüktür küçüktür işaretleriyle, kulakçıklarıyla orada bir T tipinde jenerik bir şey alıyorum. Yani bu type herhangi bir şey olabilir. Bu type'ın sadece herhangi bir şey değil, sadece user paths dediğimiz bir önceki slaytta en baştaki enum'da tanımladığımız değerler olabilmesi için de t-extends diyorum. Böylece biliyorum ki bu bana user path'lerinden bir tanesi olarak gelecek. Sonra fonksiyon parametrelerinde request path dediğimiz kısım bu enum'daki t değeri olacak. Request body dediğimse user request interface'leri arasından t'inci aslında interface olacak. Yani user request interface'in içerisinden get user. Yine geriye geliyorum. Burada gördüğümüz gibi. Response tipimde aynı şekilde alıyorum. Endpoint'imi oluşturmak için bir tane baz URL'nin üzerine özellikle o istek atmak istediğim endpoint'i ekliyorum. Sonra response'umu alıp geriye aynı type'lı şekilde döndürüyorum. Bunu kullanırken IDE'nin içerisinde nasıl görünüyor? Bir de onu görelim. Şimdi burada örnek bir order servisim var ve burada bir şekilde user'a istek atmam gerekiyor. User'ı çekmem gerekiyor. Bu noktada tek yaptığım fonksiyonu ilk parametre olarak hangi endpoint'e ulaşmak istedim. İkincisinde de yanlış bir parametre gönderiyorum örnek olarak. Burada IDE hemen altını kırmızıyla çiziyor. Eğer ki TypeScript'i compile etmeye çalışacak olursanız orada da bir hata alacaksınız zaten. İkinci örnek ise doğru olan request body'si. Orada da gayet bir sorun çıkartmadan OK diyor. En aşağıda da IDE'nin benim response tipimi tanıdığını görebilirsiniz.
Şimdi framework olarak da Nest.js'i kullandık. Nest.js aslında Node.js tarafında belki de en şu anda var olan oturmuş framework. Çünkü size güzel bir mimari yapı sunuyor. Proje kod organizasyonu sunuyor. Diğer Express ya da Fastify ya da diğer kullandıklarınızda maalesef bu çok eksik. Aslında eksik değil, tercih olarak fikir belirtmiyor yani. Non-opinionated diyoruz bunlara. Nest.js ise kendisi fikir belirten bir framework. Bu açıdan güzel. Dependency injection'ı kendisi çok güzel yapabiliyor ve modüler bir yapı sunuyor. Ve aynı zamanda bir şeyler yapmanın Nest.js yolu olduğu için yarın öbür gün ekibinize Nest.js bilen bir developer geldiğinde sizin proje yapınızı hakim olarak güne başlıyor. Eğer ki kendi özel yapınızı kurduysanız yeni gelen developer öncelikle bir de buna alışması gerekiyor. Örnek olarak Nest.js modülleri soldaki klasördeki yapı gibi görünüyor. Modülümüz var. Sağ taraftakiler modülün içerisi. Bu modülün içerisinde tanımlanabilecek controller'larımız, repository'miz ve servisimiz aslında önceki repository service pattern'da gördüğümüz üçlü burada karşımıza çıkıyor. Ve ne zaman bir servis başka bir servisi özelliğini kullanmak istese, metotlarına ulaşmak istese burada gördüğümüz gibi constructor içerisine inject ederek direkt faydalanabiliyoruz. Eğer ki aramızda Angular developer'lar varsa onlar zaten Nest.js'e geçişte bayağı rahat edecektir. Şimdi tercih olarak monorepo kullandığımızı söylemiştim. Çünkü bir yandan da şu anda her mikroservise ayrı bir ekip değil, bütün ekip olarak her mikroservisi herkes uğraşıyor. Bu yüzden monorepo olması, bütün kodların bir arada olması bizi hızlandırıyor ve kolay bir başlangıç yapmamızı sağlıyor. Bu monorepo'yu yönetmek için de kullanabileceğimiz araçlar arasından en çok beğendiğimiz Nx oldu. Nx hem güzel bir bize CLI sunuyor, yani komut satırı araçları sunuyor. Hem ortak kütüphaneleri yönetmemizi kolaylaştırıyor. Hem de Nest.js nasıl bize bir belli kod yapısı, şablon sunuyorsa, özellikle klasörler konusunda, neyin nereye koyulması gerektiği konusunda, Nx de bunu aynı şekilde sağlıyor. Aynı zamanda da can sıkıcı TypeScript, ESLint ya da Prettier configlerinden sizi kurtarıyor. Bunlar ne kadar bir kere yapılacak şeyler olsa da insanı yoruyor. Burada örnek şekilde bir video koydum. Bu CLI'yi kullanarak bir proje oluşturacağız. Şimdi bir geriden bir daha başlatmak istiyorum.
İlk yaptığımız şey NX CLI'ni kullanarak bir tane workspace oluşturmak. Workspace'imin adını TechDay koydum. Ve aslında şu anda benim o proje yapım oluştu. Tsconfig ile her şeyle. İkinci olarak bir tane Nest uygulaması ekliyorum. O da user uygulamasıydı. Sonrasında bir tane kütüphane ekliyorum. Örneğin bu request atmak için kullandığım client kütüphanesini. Son olarak da bir tane order mikroservisini oluşturuyorum. Aslında bu kadar. Bütün bunları yaptıktan sonra proje yapınız, şemanız, her şeyiniz oluşmuş oluyor. Tek yapmanız gereken az önce gösterdiğim kodlara benzer şekilde yerlerini doldurmak. Şimdi yaptığımız tercihleri bir daha gözden geçirmemiz gerekirse, biz TypeScript interface'lerini kullanırken hızlı bir başlangıç yaptık ve hemen static type checking yapabilmeye başladık. Ancak bizi tabii ki biraz daha TypeScript'e bağlı kıldı. Yine mikroservise geçerken her zaman konuşulan şeyler işte şu kısmı Go ile yazarız, burayı Rust'la yaparız vesaire konuşulur. Ancak biz elimizdeki var olan teknolojiyle başladık. Bu da bizi diğer teknolojilerden bir noktada mahrum bıraksa da işimizi daha hızlı bir şekilde yapmamızı sağladı. Yarın öbür gün bu tarz değişiklikleri yapmamız için hiçbir sakınca yok aslında. Yine bütün mikroservisler için Nest.js kullanarak bir şekilde ortaklaşmayı sağladık. Aynı şekilde yine bizi biraz daha yani bir framework'e bağlı kılmış oldu. Monorepo kullanmanın sadece şöyle bir şeyini söyleyebilirim. Bir mikroservis kullanınca sonuçta bir bağımsızlık bekliyorsunuz. Ancak bir monorepo içerisinde olduğunuz için hala monolittekine benzer bir Git karmaşası yaşamanız çok mümkün. Şimdi geldiğimiz noktaya da tekrar baştan bakarsak, sol tarafta bizim var olan monolit yapımız vardı ve sağ taraftaki mikroservis yapısına geçtik. Bunu da en hızlı nasıl yapabileceğimizi size gösterdim. Önemli olarak, özet olarak şunları söyleyebilirim. Her seferinde bir adım atmak çok önemli. Bir monolit uygulamayı direkt olarak mikroservise geçirmeye çalışırsanız bu yorucu olacaktır. Bir şey yorucu oluyorsa da bu belki başarılamayabilir. O yüzden her zaman akışla birlikte en kolay, en basit yollardan ilerlemek, elinizdekini değerlendirmek çok iyidir. Çünkü yarın öbür gün her zaman iyileştirmeler yapabilirsiniz. Her zaman o eksik yaptığınız şeyleri iyileştirebilirsiniz. Ancak önemli olan ilk başta elinizde çalışan bir şey olmasıdır. Aynı zamanda da biz mümkün olduğu kadar kod standartlarına ve en azından belli başlı şemalara sabit kalarak programın daha anlaşılır olması için çabalıyoruz. Böylece ekip büyüdüğü zaman her zaman daha rahat iletişim kurulabiliyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana mail üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Sorularınızı, yorumlarınızı bırakabilirsiniz.